C işareti üretici firmaların ürünlerini Avrupa Birliği ülkelerinde pazarlayabilmesi için ürünler üzerine koyduğu bir semboldür. C işareti Avrupa Birliği direktiflerinden birinin kapsamına giren ürünler için zorunludur. Bu işaret ürünlerin Avrupa Birliği sağlık, güvenlik, performans ve çevre gereklilikleriyle uyumlu olduğu ve üretici firmaların bu yöndeki her türlü sorumluluğu üstlendikleri anlamına gelmektedir ve Avrupa Birliği'ne üye bütün ülkeler için zorunludur. Bunun yanı sıra İzlanda, Norveç ve Liechtenstein ve İsviçre gibi ülkeler de ürünler üzerinde C işaretini zorunlu olarak aramaktadır. Ülkemizde de Avrupa Birliği ile uyum çalışmaları kapsamında ilgili direktifler kendi iç hukukumuza uyarlanmış ve C işareti uygulaması zorunlu hale getirilmiştir. Sonuç olarak C işareti beş yüz milyondan fazla tüketicinin bulunduğu bir pazara erişim olanağı sağlamaktadır. Kuruluşumuz Türcert birçok sistem belgelendirme hizmetleri arasında C belgesi belgelendirme hizmetleri de vermektedir. Başvurularınızı bekliyor olacağız.